Kur'an'ın tabiattan, çevremizden, gördüklerimizden, göreceklerimizden hareketle Kur'an'ın Allah anlatımı, Rab anlatımı böyledir. Anlatır anlatır önümüze kor ve sonra der ki bu Allah'a kulluk yapın. Bu Allah'a kulluk yapın demedikçe sadece bunları sayıp dökmek Kur'an anlatımı değil. Yani ne demek istiyorum? Böyle bir anlatım Kur'an anlatımı değilse Müslüman da böyle bir anlatıma girmemeli. Yani gökyüzünün yıldızlarına bak, muhteşem. Karıncalar alemine bak, çok muhteşem. Arılar müthiş şey. Evet doğru. İnsanın yaratılışı acayip. İnsanın gözü yok bilmem kaşı falan. Çok muhteşem, muazzam. Evet yani ne olmuş? Fe'buduh. Ona bağlamadıkça bu işe yaramaz. Üzerine bir çizgi çekiyoruz bir şey. Evet zaten öyledir. Ama bu seni kulluğa sevk etmiyorsa istediğin kadar harikuladelikleri anlat. Zaman zaman kimi böyle yöntemlerin kullanıldığına şahit oluyoruz. Yani Allah mesela gökyüzünü anlatır, buna kulluk yapın der. Oraya getirir. Yeryüzünü anlatır, buna kulluk yapın. Evet oraya getirir. Ama siz sadece anlatmakla kalırsanız, harikuladelikleri tespit için mesai harcarsanız, çaba sarf ederseniz orada yazık olur. Allah'a kulluğa sevk edilmesi lazım. Yani bal peteğinde Allah lafzının yazılması mı harikulade yoksa arının bal yapması mı? Yani bir çekirdekte, karpuz çekirdeğinde belki dört yüz kilo, belki üç yüz kilo, iki yüz kilo ne bileyim işte karpuz ortaya çıkması mı harikuladedir? Yoksa karpuz çekirdeğinin içerisinde Allah lafzının yazılması mı harikuladedir? Bizi nereye götürmeli bunlar? Ya Allah'ın varlığına evet doğru ama Allah'a kulluğa götürmeli. Bakınız Allah'ın varlığı için Allah bunları anlatmıyor. Allah'ın varlığının ispatı olarak bunları anlatmıyor ya. Anlatıyor anlatıyor sonra diyor ki buna kulluk yapınız. İkisi farklı şey bakın lütfen dikkat edin. Allah kendi varlığını ispat için ne peygamber göndermiştir ne delil anlatmıştır. Büyük bir iddia gibi gelebilir size. Tekrar edeyim. Kur'an'da gönderilen peygamberlere baktığımız zaman hiçbirisinin gönderiliş amacı Allah'ın varlığını ispat değildir. Ya Allah'a kulluğa yöneltmektir. Budur. Problemimiz de budur zaten. Bunu hallettiğimiz zaman boynumuzdaki kulluk ipinin ucunu Allah'a teslim ettiğimiz zaman mesele bitmiş olur. Değilse birkaç tane ip bulunsun ne olur ne olmaz. Yani her zaman Allah'a mı danışacağız? Bir başkasına danışalım anlamında farklı ipler varsa e bunun adı da ortaklıktır. Yani şirkettir, şirktir.